Merhaba dostlar. Bugün size QMD ile nasıl 4000 saat izlenme satın alınacağını göstereceğim. Öncelikle nasıl alabilirim başlığı altında yazdığı gibi üye olmamız gerekiyor. Üye tıklıyorum ve üye olma sayfası açılıyor. Ben zaten üye olduğum için tekrar üye olmayacağım. Üyeliğime giriş yapıyorum. Giriş yaptığımda hemen karşıma yeni sipariş verme sayfası açılıyor. Sipariş verebilmek için öncelikle bakiye yüklememiz gerekiyor. Bakiye yükleme sayfası bu şekilde. Tüm ödeme yöntemlerini destekliyoruz. Hangisi sizin için uygunsa onu tercih edebilirsiniz. Şimdi sipariş verme sayfasına geliyorum. 4000 saat hizmeti için 4000 yazıyorum, seçiyorum. 5 tane servisimiz var. Birinci servisten başlayalım. Bu servis çok ucuz. Fakat şöyle bir handikapı var. Herhangi bir iade veya telafi seçeneği yok. Düşüş olursa bizim bir garantimiz yok. Telafi edemeyiz. Ödediğiniz ücret iade edilmez. Bu nedenle garanti olmadığı için, risk olduğu için risk almaya gerek yok diye düşünüyorum ve tavsiye etmiyorum kesinlikle. Benim tavsiye edeceğim servis ikinci servis. Bu serviste sipariş verebilmeniz için bir saatlik videonuz olması gerekiyor. Eğer bir saatlik videonuz yoksa 10 dakikalık video ile yapabileceğiniz servis de var. Ama öncelikle ben bu servisi anlatacağım. Bu servis yaklaşık 2 senedir satıyoruz ve asla düşüş olmadı. Garanti süresi 30 gün ama ömür boyu düşmez. Zaten para kazanma özelliği de açılıyor. Herhangi bir sıkıntı yaşama imkanınız yok. Bu servisin fiyatı 100 saat almak istersem deneme yapmak için 100 saat alabilirsiniz. 100 yazdığımda 100 saat 12 TL. 4000 saati bu serviste almak istediğimde 480 TL. Şunu rahatça söyleyebilirim. Böyle büyük sitelerde, popüler sitelerde bu servis 2 milyara satılıyor. Yani direkt olarak 4000 saat almak istediğinizde 2000 TL. Yani biz bunu 480 TL'ye sizlere satıyoruz. Tamamlanma süresi 10-15 gün sürüyor. Üçüncü seçeneğe bakıyorum. Bu servis daha yavaş gelmesini isteyenler için günde 30-40 saat çok yavaş artıyor. Eğer yavaş gelmesini istiyorsanız bu servisi alabilirsiniz. Gene aynı şekilde düşüş riski yok. Dördüncü seçenek de süper hızlı. 4 günde tamamlanıyor. Diğer servis 10-15 gün sürüyordu. Yani 15 gün sürebiliyor. Belki 20'ye kadar çıkar. Ama eğer aceleniz varsa, çok hızlı tamamlanmasını istiyorsanız bu servisten alabilirsiniz. 4 günde tamamlıyor. Gene para kazanma için herhangi bir sıkıntı olmaz. Asla sorun yaşamazsınız ve düşüş riski zaten yok. Yani bu hizmetleri tamamen gerçek kişiler izliyor. Şöyle nasıl yapıldığını anlatayım sizlere. Sanal sunucular var. Bu sunucular gerçek bilgisayar olarak geçiyor zaten. Yani bunu herhangi bir sosyal ağ sanal sunucu mu olup olmadığını algılayamaz. Zaten bunlar bilgisayar olarak satılıyor. Normal bilgisayar diye geçiyor.
Orada videonuz izleniyor. Siparişinize göre sanal sunucuyu biz çoğaltıyoruz. Oradan izletiyoruz videoyu. Bu sayede 4000 saat izlenme hizmetini sağlayabiliyoruz. Hizmetin nasıl yapıldığını da öğrenmeniz için bunu söyledim. Son olarak da 10 dakikalık video. 10 dakikalık videonuz varsa 4000 saat almak istiyorsanız 1 saatlik video yüklemek istemiyorsunuzdur. Bunu alabilirsiniz. Video süresi kısa olduğu için maliyet artıyor. 4000 saati bu 10 dakika ile tamamlamak isterseniz 1400 TL fiyatı oluyor. Video izlediğiniz için teşekkürler. Aklınıza herhangi bir şey takılırsa burada destekten bizlere danışabilirsiniz. Görüşmek üzere.